Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Malesef acı bir haberle karşınızdayız. Şarkılarıyla bir döneme damgasını vuran Oğuz Yılmaz, geçirdiği kalp krizi sonucunda hayatını kaybetti. Dün akşam saatlerinde sosyal medya üzerinden duyurulan şarkıcı Oğuz Yılmaz'ın vefat haberi sevenleri ve ailesini büyük üzüntüye boğarken sanatçının kaç yaşında olduğu, neden öldüğü gibi bilgiler sevenleri ve hayranları tarafından araştırılmaya başladı. Şarkıcı Oğuz Yılmaz, geçirdiği kalp krizi sonucu 53 yaşında hayatını kaybetti. Bas Bas Paraları Leyla'ya ve Çekirge şarkısıyla geniş hayran kitlesine ulaşan 53 yaşındaki sanatçının yeni albüm hazırlığında olduğu belirtildi. Çekirge parçasıyla çocukların büyük beğenisini kazandı. Oğuz Yılmaz ayrıca kızı Sude ile Uğur Böceğim şarkısını düet yaptı. Ünlü sanatçıya Allah'tan rahmet ve acılı ailesine de başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.